Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bu videomda sizlere Soccer Stars'ta bir maç yapacağız. Başlayalım hemen. Bu arada arkadaşlar, oyunu açtığımda videoyu yan çevirin. Çünkü düz izlenmiyor. Evet, biraz yavaş, çok uygulama olduğundan. Şuradan oyuna birebir. Şurada yeni çıkmış. Her neyse. Başlayalım hemen şu 25 liralık. Bakalım rakibimiz Borna. 11 level. Ben 10 levelim. Hadi bakalım hayırlısı. Zaten santradan gol olunmuyor. Ya, Türk mü herhalde? Türk mü? Ha. Hayır. Hayır. Çok güzel. Hadi lan. Ne yapmaya çalışıyor? Amacın ne? Çakal. Ben de kaleye geçeyim lan bari. Uf ya, tam benlik yer. Niye aynısı oluyor? Heh. Şimdi tamamdır. Canını okudum. Hayır, hayır. Of ya, attı kesin gol. Saftirik. Kaleye geç. Yemezler koçum. Da onu bile yapamadım yala. Sen bana öyle gol mü atabileceğini sanıyorsun kanka? Of. Top öyle mi gider top ya? Sonra neden 1-0 oldu? Sayın ya. Santradan gol olmaz mı ya?
Bir hareket öğrenmiş. Hadi sen oğlum. Bağlantı mı yavaş yani? Ah! At kendi kalene bitsin bu olay. Rakibin oynaması bekleniyor. Geldi oyuna. Bravo. Yılın mükemmel hareketi. Ben bekliyorum. Ya rakibin oynaması bekleniyor. Tamam, bekliyoruz. Geldi çok şükür. Gol! Ne oldu lan? Meh, 1-1 işte. Hadi bakalım. Bu çocuğu sevdim. Arkadaşlığa ekleyeceğim. Önümü niye kapatıyorsun lan? Uf. Gole gel ya. Uf uf of diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yemin ediyorum. Mükemmel goldü. Şuradan hemen arkadaşla ekleyek. Ya çok güzel goldü be. Tekrar oynamak istiyorum hadi. İstemiyor mu? Tamam. Parayı da aldık. Oley. Arkadaşlar burada videonun sonuna geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.